Arkadaşlar değişik bir şey olmuş. Anlamadım ben de. Neyse. Neden biliyor musunuz? Bakın ben durdurdum. Ne oldu anlayamazsınız. Size söyleyeyim. Ya kar... <gasps> Arkadaşlar ödüm koptu. Bakın ben durdurmaya bastım, video kapanmış arkadaşlar. Ben bir görev tamamladım. Yalnız. Şimdi iki kişi daha öldürürsem bir görev daha tamamlamış olacağım ve 500, 600, 700, 800, 900. Neredeyse bir tane yani, o kadar az. Shelly gel buraya. Biz bence birden fazla maç yapacağız gibi duruyor bu videoda. Tabi yapacağız da. Ama bu kadar değil. Arkadaşlar ben neyim? Arkadaşlar ben Ruffs oynamak için doğmuşum. Cidden kuzenimin dediği gibi Ruffs acayip güçlü. Vur. Bir tane daha vursam bak, bir tane daha vur, ölsün. Ölsün. Gidiyor, bana geliyor arkadaşlar. Karla gitmiyor. Değil mi? Tek ama tek bana geliyor. Böylece. Ben bu kardeşimize de arkadaşlık isteğini atayım. Aha. Arkadaşlar. Wasabi mi? Aga be. Aa, wasabi şey var. Aa, bir tane daha sushi, ciddi bu. Aa, o zaman wasabi geliyor demek. Acı. Şöyle <gasps> arkadaşlar. Şurayı okuyun bakın ya. Aga be gitti. Arkadaşlar o neydi? Shelly'ninki bayağı güçlü. Arkadaşlar 830 oldu. 830. Arkadaşlar inanamıyorum. Şunu da alalım.
Arkadaşlar, ben Shelly oynayacağım. Evet, bakın Shelly'miz burada. Seç dedik ve burada. Şimdi arkadaşlar, biz Wasabi'li bir şey oynayalım. Bir de görevi olan. Yok muymuş? Aşamada görev var ama. Soygun. Aslında harita güzel arkadaşlar. Sadece, sadece hızlı bir karakter seçelim. Mesela Angelo.
Getting stomped in the swamp.
Evet arkadaşlar, Angelo. Angelo ile zıplarız. Hem yüksek hasar veririz. Yani bayağı iyi olur. Hızlıca hemen o kasanın oraya gideriz.